Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde küçük bir tavşan yaşarmış. Her sabah kuşların şarkısıyla uyanır, çiçeklerin arasından sıçrayarak oyunlar oynarmış. Fakat bir gün ormanın en karanlık köşesinden gizemli bir ışık yükselmiş. Tavşan merakla peşinden gitmiş, ağaçların yaprakları fısıldaşmış, yollar kendiliğinden açılıp kapanmış. Işığın kaynağına vardığında yerde parlayan, üzeri garip sembollerle dolu altın rengi bir anahtar bulmuş. Tam anahtarı eline aldığında rüzgar güçlü bir şekilde esmiş, ağaçların dalları sanki konuşur gibi titremiş. Gerçek kapı açıldığında sır da ortaya çıkacak. Ama o kapı nerede miydi? İşte ormanın sırrı hala gizemini koruyor. Bakalım bu sır neydi ve nerede saklıydı?
Tavşan altın anahtarı cebine koyduğunda kalbi hızlı hızlı atmaya başlamış. Çünkü fark etmiş ki anahtarı taşıdığı anda yollar değişiyor. Hiç gitmediği gizli patikalar açılıyormuş. Bir dere kenarında durduğunda suyun yüzeyinde ay gibi parlayan bir kapı şekli belirmiş. Kapı sadece suyun yansımasında görünüyor ama gerçekte orada hiçbir şey yokmuş. Tavşan cesurca elini suya uzatmış. Su normal bir su gibi değilmiş. Parmaklarının arasında sanki gökyüzüne dokunur gibi hissetmiş. O sırada yine rüzgarın sesi gelmiş. Doğru anahtarı doğru zamanda kullanırsan orman sana gerçek yüzünü gösterecek. Ama hangi kapıyı açacaktı ve doğru zaman ne zamandı?